Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizle beraber üçgende açılar konusunu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Bize verilen bir ABC üçgeninde arkadaşlar A açısı, B açısı ve C açısının toplamları arkadaşlar nedir? 180 derecedir arkadaşlar. İkizkenar üçgende eşit olan kenarların karşısındaki açılar da arkadaşlar eşittir. Öyleyse arkadaşlar hemen AB kenarı AC kenarına eşitmiş. Bakın AB kenarını arkadaşlar AC kenarına ne yapalım? Eşitleyelim arkadaşlar. Şimdi bize ne diyordu? Eşit olan kenarların karşısındaki açılar. Bakın arkadaşlar bu kenara bakan hangi açı? C açısı arkadaşlar. C açısı. Bu kenara bakan açı hangi açı arkadaşlar? B açısı. Öyleyse arkadaşlar ne diyoruz? B açısıyla arkadaşlar C açısı nedir? Birbirine eşittir. O halde hemen yazalım. B açısı arkadaşlar kime eşit olacak? C açısının ölçüsüne eşit olacak. Yine arkadaşlar bakın burada AB kenarı BC kenarına eşitmiş. Bakın eşitleyelim. AB kenarı BC kenarına eşittir arkadaşlar. Neydi kuralımız? İkizkenar üçgende eşit olan kenarların karşısındaki açılar eşit. Bu kenara bakan arkadaşlar açı B açısı. Bu kenara bakan açı da arkadaşlar hangi açı? A açısı. Öyleyse arkadaşlar ne diyoruz biz? Arkadaşlar A açısıyla arkadaşlar B açısı birbirine nedir? Eşittir. O halde arkadaşlar yazalım. A açısının ölçüsü B açısının ölçüsüne nedir arkadaşlar? Eşittir. Evet. Eşkenar üçgenin bütün iç açıları birbirine eşit ve ölçüsü neydi arkadaşlar? 60 derecedir. Hatırlarsanız eşkenar üçgende arkadaşlar daha önce anlatmıştık. Kenarlarına göre üçgenlerde üç kenarı birbirine neydi arkadaşlar? Eşkenar üçgenin eşitti. Ve her bir açısı arkadaşlar kaçar dereceymiş? 60'ar dereceymiş arkadaşlar. Bakın biz üçgenin iç açılar toplamına ne demiştik? 180 derece demiştik. 3 tane 60'ı toplarsak arkadaşlar 60, 120, 180. Öyleyse bakın bu kenarların hepsi birbirine ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu ve her birine ne diyoruz arkadaşlar? 60'ar derece diyoruz. Örneklerimize geçelim. Yanda verilen ABC üçgeninde A açısının ölçüsü arkadaşlar 55 derece. B açısının ölçüsü arkadaşlar 65 derece ise bize kimi sordu arkadaşlar? C açısını sordu. Şimdi arkadaşlar biz burada C açısını nasıl buluruz? Bizim kuralımız neydi? Üçgenin iç açılar toplamı 180 dereceydi. Öyleyse 65 ile 55'i topluyoruz arkadaşlar. 120 derece yaptı. 180'den de arkadaşlar 120'yi çıkartırsak biz kimi buluruz? C'yi buluruz. O halde C açısı arkadaşlar 60 derece olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Görebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar.
Yanda verilen ABC üçgeninde AB diktir BC'ye. Bakın önce AB kenarı BC kenarına dikmiş. O halde arkadaşlar biz şuraya ne diyoruz? B açımız kaç derece oldu? 90 derece oldu arkadaşlar. Peki ACB açısı bakın. ACB şu açı arkadaşlar kaç dereceymiş? 40 dereceymiş arkadaşlar. Biz o zaman kimi soruyor? A'yı soruyor. Bakın A'yı nasıl buluruz? Kuralımız yine aynı. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. İki tane açıyı toplarız, B ve C açısını. 180'den çıkartırsak A açısını buluruz. Öyleyse arkadaşlar diyoruz ki 90 artı 40 130 derecedir. 180'den de arkadaşlar 130'u çıkartırsak eğer cevabımızın 50 derece olduğunu ne yaparız? Görürüz. Yanda verilen DEF üçgeninde EDF 25'miş. Bakın yerine yazalım. EDF arkadaşlar şu açıyı bize kaç derece olarak vermiş? 25. Ve DE kenarı EF kenarına eşit. Bakın şu kenar bu kenara ne oldu? Eşit oldu. Bu nasıl bir üçgen? İkizkenar bir üçgen arkadaşlar. Kuralımız neydi arkadaşlar? Ne demiştik? İkizkenar bir üçgende eşit kenarlara bakan açıların ölçüleri de eşitti arkadaşlar. Bakın 25 derecenin karşısındaki kenar bu. Öyleyse arkadaşlar bu açının karşısındaki kenar, bu kenara bu açı bakıyor. O zaman arkadaşlar biz ne diyoruz? F'nin ölçüsü de kaç derece oldu? 25 derece oldu arkadaşlar. Öyleyse arkadaşlar E'yi bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? 25 ile 25'i topluyoruz. 50 oldu. 180'den de 50'yi çıkardığımızda biz arkadaşlar E açısını buluruz. O halde E açımızın ölçüsü de 130 derece oldu. Evet, bir diğer sorumuz. Yanda verilen KLM üçgeninde KL LM eşitmiş. Bakın işaretleyelim arkadaşlar. KL kime eşitmiş arkadaşlar? LM'ye eşitmiş arkadaşlar. Bakın KL LM'ye eşit arkadaşlar. İkizkenar bir üçgen. KLM'nin ölçüsü. KLM'nin ölçüsü. Yani şu açı arkadaşlar kaç derece bulduk? 30 derece bulduk. Şimdi bize neyi sordu arkadaşlar? KML'yi sordu. KML yani şu kenarı sordu. Şu açıyı sordu, özür dilerim. Şimdi burada ikizkenar bir üçgen var arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar şimdi ne demiştik? Bakın bu kenara bakan açı hangi açı? Bu açı. Bu kenara bakan arkadaşlar ikizkenar olan kenarlara bakan, eş olan kenara bakan açı bu. Öyleyse arkadaşlar bakın bu açı ile bu açının ölçüsü ne oldu? Birbirine eşit oldu. Öyleyse biz herhangi ikizkenar olan eş olan açılardan, özür dilerim, eş olan açılardan herhangi birini bulmak için 180'den arkadaşlar 30'u çıkarıyoruz. 150 kaldı. 150'yi de arkadaşlar ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. Çünkü ikisi de eşit olduğu için. O halde arkadaşlar bizim açımız kaç derece oldu? 75 derece oldu.
Bir diğer sorumuz yandaki verilen RSTUP beşgeninde bakalım 1, 2, 3, 4, 5. 5 kenarlı bir çokgen arkadaşlar. Bize RPU şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi orayı nasıl buluruz arkadaşlar? Yine üçgenin arkadaşlar iç açılar toplamından yola çıkarak biz arkadaşlar her şu 3 açıyı da ayrı ayrı bulacağız ve toplayacağız. Öyleyse arkadaşlar önce PRS'ye bakalım. Ben şuradaki arkadaşlar şu açıyı bulmak için 90 ile arkadaşlar ne yapıyorum? 90 ile 60'ı topladım arkadaşlar. Kaç oldu? 150 oldu arkadaşlar. 180'den de 150'yi çıkartırsam geriye kaç kaldı? 30 kaldı. Demek ki bu açımız kaç derece? 30 derece. Şimdi şurayı bulabilmek için bu sefer arkadaşlar 70 ile 60'ı topluyoruz. Kaç oldu? 130 oldu. 180'den de 130'u çıkartırsak geriye kaç kaldı? 50 kaldı. Demek ki bu açımız da 50'ymiş. En son PUT üçgenine bakarsak şurayı bulmak için şu ikisini topluyoruz arkadaşlar. 80 ile 50'yi topladık. Kaç oldu arkadaşlar? 130 oldu. 180'den ise 130'u çıkartırsak geriye 50 kaldı. Demek ki arkadaşlar bu açımızda ne oldu? 50 oldu. Bakın gördünüz mü? Bakın şurada iki tane açı aynı. Demek ki bu üçgen ikizkenar bir üçgenmiş. Şimdi ben şurayı bulabilmek için üçünü ne yapacağım? Toplayacağım. O zaman diyorum ki 50 artı 50 artı 30. Cevabımız arkadaşlar kaç derece oldu? 130 derece oldu. Evet. Bir sonraki sorumuz. Yandaki şekilde AC diktir AB'ye. Bakalım AC diktir AB kenarına. Evet verilmiş zaten 90 dereceyi vermiş. ADB 110. Bakın ADB 110. B açısının 30 olduğunu vermiş. Bize şurayı soruyor. Şimdi arkadaşlar burada yine ADB'den biz yola çıkacağız. Üçgenin iç açılar toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. Öyleyse 110 ile 30'u topladık. Burası 140 oldu. 180'den de 140'ı çıkartırsak biz şu açının kaç derece olduğunu bulduk? 40 derece. Şimdi burayı bulabilmek için şu açı A açısı 90 derece. Öyleyse 90'dan da 40'ı çıkartırsak geriye arkadaşlar şu CAD'nin 50 derece olduğunu buluruz. Evet, bir sonraki sorumuz yıldızlı soru. Arkadaşlar bu soruya dikkat edelim. Bu soru çok güzel bir soru. Okuyalım beraberce. ABC üçgeni geniş açılı, bakın dikkat edelim. ABC üçgeni geniş açılı ve çeşit kenar bir üçgendir. Bu üçgenle ilgili A açısı geniş açı. Geniş açı neydi arkadaşlar? Ölçüsü 90 dereceden değil mi? Büyüktü arkadaşlar. Ölçüsü 90 dereceden büyük. Peki B açısının ölçüsü C açısından büyük. O halde arkadaşlar hemen ne diyoruz? En küçük açı kim oldu arkadaşlar? C açısı oldu arkadaşlar. En küçük açı C açımız. Şimdi devam edelim. A, B, C açılarının ölçüleri derece cinsinden birer doğal sayıdır.
Bilgileri veriliyor. C açısı en büyük değeri aldığında. Şimdi C açımız en küçüktü. Biz C açımızın arkadaşlar en büyük olmasını istiyoruz. C açısının en büyük değeri aldığında C açısı en küçük, en büyük değeri alabilmesi için. Şimdi şuradan yola çıkmamız lazım. A açısı nasıl bir açıydı? Geniş açı. Geniş açının ölçüsü 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçüktü. O zaman arkadaşlar ben A açısını arkadaşlar ne diyorum? En fazla kaç alabilirim? Özür diliyorum. En az kaç alabilirim? 91 alabilirim. Neden? Çünkü buraya dikkat edelim. C'nin en küçük ama en büyük değerini biz bulacağız. Öyleyse en büyük değeri alması için A'nın en küçük değerini alması lazım. Şimdi burası kaç oldu? Arkadaşlar 91 oldu. Şimdi değerli arkadaşlar bakın şurada üçgenin iç açılar toplamının 180 derece olduğunu biz söylemiştik. Öyleyse 180'den arkadaşlar ne yapıyoruz? 91'i çıkartıyoruz. Geriye kaç derece kaldı? 89 derece kaldı. Demek ki iki üçgenin arkadaş iki açının toplamları 89 dereceymiş. Şimdi eğer burası 90 olsaydı arkadaşlar C'nin en büyük değeri alması için 2'ye bölerdik biz, doğru mu? 45 45 olurdu. Öyleyse arkadaşlar diyoruz ki açının bir tanesi arkadaşlar 45 alırız. Bir tanesinde 1 eksiği 44 alırız. Yani arkadaşlar biz burasına B açısı bize en büyük C açısı arkadaşlar en büyük 44 değerini, bakın özür şuraya C diyecektik, yanlış yazdık, özür dilerim. C açısı burada arkadaşlar en büyük kaç olabilir? 44 olabilir. Neden? Çünkü en küçük olduğu için. Öyleyse burası 44 olduğu için B'nin ise arkadaşlar alabileceği değer kaç olur? 45 derece olur arkadaşlar. Öyleyse cevabımız ne oldu?